Uçsuz bucaksız dağların arasında bu köye dış dünyadan giren tek ses bu radyonun sesi. Buraya en yakın şehir sekiz saat uzaklıkta. Teknoloji yok. Modern dünyanın getirileri buralara çok uzak.
Mayli endi tinch bo'lingizlar. Xo'p.
Bu köyde her şey, her mevsim insan eliyle yeniden hayat buluyor. Burası Kırgızistan'ın güneybatı sınırında yer alan Batken bölgesine bağlı Zardali köyü. Tacikistan'a sınır olan köy, Korgon Dağı'nın eteklerinde ve Sok Nehri kenarında bir vadide yer alıyor. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Sovyetler Birliği, Batken bölgesinde büyük köyler oluşturmak amacıyla insanları göçe zorladı.
otuz yılı aşkın köylerinden uzak kalan Zardalililer, bin dokuz yüz doksan bir yılında Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla ata topraklarına geri döndü. Dağlara kar inmeye başladı. Yakında köy beyaza bürünecek. Köydeki tek değirmense bozuk. Kış iyice bastırmadan buğdayın öğütülmesi gerekiyor.
Değirmenimiz bozuk. İki aydır beklediğimiz parça gelmedi. Karın yağması çok yakın. Ambarlarımızda bu kışı geçirecek kadar unumuz yok. Buğdayı bir an önce öğütmemiz gerekiyor.
Köye giden iki yol var. Biri bir tarafı uçurum, bir tarafı kayalıklarla ve tümseklerle dolu yeni yapılan araç yolu. Bu yolu kullanarak kasabaya gitmek yedi saatten fazla zaman alıyor. Yağan ilk yağmurda yol kapanıyor ve sekiz ay açılmıyor. Diğer yol sadece eşeklerle gidilebilen, dünyanın en tehlikeli yollarından biri olarak kabul edilen ölüm yolu.
Komşu köyden haber geldi. Yeni yol kapanmış. Eşek yoluysa uzun zamandır kullanılmıyor. Bu yol her yıl köyümüzden birini alıyor. O yüzden biz bu yola ölüm yolu diyoruz. En son altı ay önce köyümüzden iki çocuk uçurumdan düşerek hayatını kaybetti. O günden sonra biz bu yolu hiç kullanmadık.
Köyün muhtarı Süyün altmış beş yaşında.
Аябай мындай эме.
Мына тегерек столду сүйлөтөбү кулагы.
Ана ошентип баарыбызга таркатат баягы.
Которот да.
Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra köye geri dönüşlere öncülük etmiş. Büyük uğraşlar vermiş ancak yılmamış. yirmi yıldır muhtarlığa devam ediyor.
Талаага бурулуп кеткен окшойт жанагындай.
Zardali'de yazın yüz, kışın on beş hane yaşıyor. Kar yağdığında dünya ile iletişimi kesilen bu köy yaklaşık sekiz ay kapalı kalıyor. Köyde elektrik yok. Gecenin karanlığını bir tek mum ışığı aydınlatıyor.
Zardali kendi kendine yeten bir köy. Tarım ve hayvancılıkla geçiniyorlar. Halkın en önemli besin kaynağı buğday. Hasattan sonra buğday güneşe seriliyor ve kurutulduktan sonra ambarlara depolanıyor. Kışın çok sert geçmesi ve yolların devamlı kapalı olmasından dolayı Zardali'de kış hazırlıkları çok erken başlıyor. Bu görev daha çok Zardalili kadınlara düşüyor.
Ооруп ооруп кишкен дейм.
Her evin bahçesinde bir tandır var. Kadınlar ekmeklerini kendileri yapıyorlar. Yoğrulan hamur mayalandıktan sonra beze beze ayrılıp tandırda odun ateşinde iyice pişiriliyor. Köyde sadece dördüncü sınıfa kadar eğitim veren küçük bir okul var.
Канчасы тогуздун айынын он сегизи. Тема канча эмне болду?
Bu yüzden aileler çocuklarının eğitim hayatını sürdürebilmek için büyük şehirlere gitmek zorundalar. Bir yanları hala köylerinde kalan aileler, okulların tatil olmasıyla birlikte yollara düşüp yaz aylarını köylerinde geçiriyorlar.
Теманын астынан рамканын ичинен жаза алабыз. Алтына. Эки. Эми экини эмне кыласың?
Köy her zamankinden daha sessiz. Huzursuz ve gergin bir bekleyiş var. Çünkü ambarlardaki unlar bitmek üzere. Üstelik kasabadan alınacak erzaklar da var. Fazla zamanları yok. Hemen bir çözüm bulmak zorundalar. Taştanbay altmış iki yaşında. Sovyetler Birliği'nin zorunlu göç politikasının canlı tanığı. Dedeleri köyün ilk kurucularından. Aynı zamanda muhtarın çocukluk arkadaşı.
Yollar kapandı. Köyde büyük bir huzursuzluk var. Ölüm yolunu kullanmaktan başka bir çaremiz yok.
Bunu ben de düşündüm. Ama biliyorsun ki son seferde iki kişi kaybettik. Ben bu kararı tek başıma veremem. Aksakal'a da danışalım.
Bölgede aksakal olarak bilinen kişiler, bilge kişi olarak anılıyor. Aksakallıların sözleri insanlara yol gösteriyor. Onların fikri alınmadan köyde büyük kararlar verilmiyor.
Наракта. Чаран алжык.
Zardali'nin ileri gelen bilge kişisi Aksakal'a göre kar iki üç güne kadar köye inecek.
Голливуд тартып жатабыз. Бул өтө
İki arkadaşın konuşmasından sonra Taştanbay ve köyün ileri gelenlerinden Toktonazar, Aksakal'la değirmenci Toktos'unu da yanına alarak muhtarın yanına gidiyorlar.
Турция бөлүп сексен миллион. Алейкум ассалам. О, келиңиздер, эмне тынч элеби? Ала келсеңиздер дагы жакшы болот.
Жакшы болот, макул.
Анан
Un stoğumuz bitti. Bir iki gün içinde gitmezsek bir daha hiç gidemeyiz. Başka çaremiz yok. Bu yolu kullanmamız lazım.
Haklısınız ama değirmenci Toktosun çok genç. O yolu hiç gitmedi. En tecrübeli sizlersiniz. Aksakallı da izin verirse siz de ona eşlik edin.
Tabii yardım ederiz. Hem gitmişken daha fazla buğday götürebiliriz.
Uygundur ama acele edin.
Karar verildi, dualar okundu. Artık bu yolculuk kaçınılmaz. Şimdi hazırlık vakti. Bu zor coğrafyada dayanışma olmadan yaşamak mümkün değil. O yüzden de herkes birbirinin yardımına koşuyor. Toktonazar ve Taştanbay'da tecrübesiz olan değirmenciye eşlik etmeye karar veriyorlar.
Değirmen bozulmasaydı bu yolculuğa mecbur kalmayacaktık. Tamiri için zaman yok. Atalarımızın Dangi dediği kayalıkların arasından geçerek kasabaya inip ihtiyaçlarını karşıladığı yolu kullanmak zorundayız. Gençliğimde bu yolu çok kullandım ama beş yıldır hiç gitmedim. Köyümüz için bunu yapmak zorundayım.
Değirmenci Toktosun on yıldır köydeki değirmenden sorumlu. Üç çocuğu var. Ölüm yoluna ilk defa gideceği için oldukça huzursuz. Toktosun'un eşi Nur Cemal, kocasının bu yolculuğa çıkmasını hiç istemiyor.
Sen çok tecrübesizsin. Başkası gitse olmuyor mu?
Değirmenci olan benim. Mecburen gideceğim.
Ya sana bir şey olursa biz ne yaparız?
Kış boyunca ne yiyip içeceğiz?
Yarın sabah yola çıkmadan önce yenilen son akşam yemeğinde tüm köyde olduğu gibi sessizlik ve gerginlik hakim. Nurcemal kocasının ölüm yolunu kullanmasını istemiyor. Ancak çetin geçecek kış için buğdayın bir an önce öğütülmesi gerektiğini o da biliyor. Çaresiz yolculuğa razı oluyor.
Ха. Э, кел мынаны жүктөшүп кой.
Hazırlıklar tamam.
Мынаны жүктөшүп кой.
Kaybedecek zaman yok. Toktosun eşi Nurcemal'ın yardımıyla çuvalları hazırlıyor.
Түшүрүп коеюн. Шоштуруп койсоң.
Toktonazar aksakalla buğdayları çuvallara koyup buluşma yerine doğru yola çıkıyor.
Майли, тынч отургула. Аллахка аманатсыңар, мен келгичем. Ха.
Келатасыңбы? Токтосун, саламат, саламат.
Келдиңерби?
Ha, ha, достуңуздар кандай? Жакшыбы? Кеттик Баткенге? Тегиреме, чү тегире мына. Ачыгыда жөнөйлү, жүргүлө. Ха. Жаныбер. Ха. Ха.
Selametle gidin.
Yolculuk başladı. Henüz yolun başındalar. Bulutlar karardı. Hava bozmaya başladı. Yağmur gelmek üzere. Bu yolculuk tahminlerinden daha zor geçecek. Onlar zorlu yolculuğa devam ederken köyde huzursuz bir bekleyiş var. Bu gergin bekleyiş devam ederken Nur Cemal sadece Zardali'de yetişen çayır bitkisini hazırlıyor. Eylül ayında hasadı olan çayır bitkisinin işlenmesi önemli. Kökü iyice soyuluyor. Tel tel olan kök kurutulmaya bırakılıyor. Sonra ufalanıp çaya benzer bir hal alıyor. Bu bitkiyi işleyen kişilere ise çayırcılar deniliyor. Şeker hastalığına iyi geldiği düşünülen bitki, ilaç yapımında da kullanılıyor. Korkulan oluyor, yağmur başladı. Üstelik eşekler iyice yoruldu. Buğdayın ıslanmaması gerekiyor. Bu halleriyle yolculuk yapmaları zor.
Ölüm yolu giderek tehlikeli bir hal alıyor. Yola devam etmeleri için dinlenmeleri ve ısınmaları gerekiyor. Taştanbay yolun geri kalanı için tedirgin.
Toprak kaymaya başladı. Her an kar yağabilir. Geri dönmeliyiz.
Hayır, çok geç. Artık dönemeyiz. Devam etmeliyiz.
Toktosun, Taştanbay ve Toktonazar biraz ısınıp dinlendikten sonra tüm olumsuzluklara rağmen yola devam kararı aldılar. Ölüm yolunu kullananlar sadece Zardalililer değil. Bu yol geçmişte uyuşturucu kaçakçılarının da kullandığı bir güzergah olmuş. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kaçakçılarla Zardalililer arasında çıkan çatışmada köy halkından otuz beş kişi hayatını kaybetmiş.
Bir sabah kurşun sesleriyle uyandık. Ne olduğunu anlamadık. Çok kalabalıktılar. Saatlerce çatıştık. otuz beş arkadaşımızı kaybettik. Ama yine de köyümüzü teslim etmedik.
Patika yollar, dik yamaçlar, dinmeyen yağmur ve sis. Çok dikkatli olmalılar. Her an ayaklarının altındaki toprak kayabilir ve onları ölüme götürebilir.
Nihayet buğday öğütmek için kasabaya ulaştılar. Fazla zamanları yok. Hemen buğdayı öğütüp kar yolu kapatmadan köye geri dönmeliler. Kırgızistan'da bir söz vardır. Yoksa zaruri bir işin, Zardali'de var ne işin? Sarp kayalıklar, dik yamaçlar, dinmeyen yağmur ve kar. Ama onlar bunu dert etmiyor.
Жашоо.
Yıllardır yaşadıkları bu toprakları terk etmeyi akıllarından bile geçirmiyorlar. Çünkü onlara atalarından kalan tek miras bu coğrafya.